Burası mıydı gideceğimiz yer?
Evet, beğenmedin mi?
Yo, ben beğendim de sen beğenmezsin diye düşündüm.
Doğru düşünmüşsün. Hiç benlik bir yer değil. Arkadaşın söz kutlaması var, ondan geldik zaten.
Ha, arkadaşların da olacak yani.
Evet, sen ne sanmıştın? Baş başa romantik bir yemek mi?
Ben gelmiyorum. Hem sürpriz yaparken biraz daha düşünmen lazım. Üniformayla mı gireceğim böyle bir yere?
Doğru söylüyorsun ya. Ben onu hiç düşünmedim. Neyse sen burada bekle o zaman. Zaten seni bu kılıkla da almazlar. Ben bir görünüp geleyim.
Aa. Ya nereye gidiyorsun sen ya? Saçmalama. Beni tek başıma bırakıp gidecek misin yani? Sürprizin bu muydu?
Bir tutar mısın şunu?
Sana soruyorum, sürprizin bu muydu?
Aç şu gamboçu. Hadi.
Bu
Bilirsin. Kombin deyince ben. Bekle. Bunlar da ayakkabıların. İçeride giyinirsin, sonra buluşuruz. Ayakkabılarını kendin giyebilirsin değil mi?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.